Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Tabii ki ne oynuyoruz? Slime, slime oyunundayız. Lan bu oyunun adını da hep oyuna girerken unutuyorum arkadaş ya. <laughs> Evet arkadaşlar, yine monster geldi, oyuna geldi. Bak yine geldi yanıma kafasındaki koalayla. Evet arkadaşlar, kanalımıza öncelikle bir dakika. Bir dakika, şu an çok önemli bir duyuru var. Videom abi, evet abi. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım oyuna başlayalım. Ne demiştim ben? Buradaki şeyleri alacağım demiştim. Ama onun öncesinde almadan önce nasıl olmuş kulem, nasıl olmuş gördünüz mü? Allah Allah! Kuleye bak sen, kuleye bak. Pro pro pro'nun kulesi. Şuradan hop yapıştırdık. Şimdi acaba ya bu otomatik ben kendi kendine merge yapıyor. Yani birleştiriyor arkadaşlar. Deli gibi paramızın olması lazım. bir nokta altmış iki milyon, bir nokta yirmi iki milyon. Bir tane daha yapar mı acaba? Bence birleştirecek. Hop. Aynen öyle birleştirdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Vay tiplere bak ya. Vallahi efsane oldular ha. Efsane oldular arkadaşlar. Vallahi efsane oldular. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Daha iyi kasabilmek için öncelikle bir double droplets mi alsak? Yok. Öncelikle benim ihtiyacım olan şeyleri almam lazım. Double joints, auto deposit, auto collect. Yani öncelikle auto collect almam lazım ki auto collect yapabileyim. Heh, auto collect'i aldım. Sonra geleceğim, auto deposit olacağım. Auto deposit, otomatikman deposit. Hop. Aldığını yapacak. Aldığını götürecek. Yani beni uğraştırmayacak. Buradan gelecek, buradan alacak. Tamam mı? Bak burada hop su oldu. Otomatikman birikenler çıpıt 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 hepsi. Öncelikle şunları alayım. Bundan sonrakiler tabii ki. Otomatikman buraya gelecek. Buradan bana para biriktirecekler. Ben de buradan kocaman slime dünyası yapacağım arkadaşlar. Double joints, double e, bilmem. Double'ları almayacağım ya. Double'lara gerek yok arkadaş ya. Hiç de double'a mable'a gerek yok. yetmiş beş slimes istemiyorum. Instant all, bunu da istemiyorum. üç nokta doksan bir milyon. Oo, buradan bu para birikiyor. Evet arkadaşlar. Ee, double droplets alsam mı ya? Double joints. Double joints ne? Double droplets. Double joints. Double joints. üç yüz kırk dokuz Robux. Alayım mı? Hayır, almak istemiyorum. Abi başka video olmayacak abim. Bugün olmayacak. Bugün yeterli. Evet, bir nokta yirmi altı milyon. Sen ne yaptın Hayati? bir nokta yirmi altı milyon. Şu an ben uğraşmıyorum gördüğünüz gibi. Ben şu rate'i en azından yükselteyim arkadaşlar. Bu sefer rate'i yükselteceğim ki e, hızlı bir şekilde paralarımız kasılsın. Anladın mı? Zaten otomatikman geliyor paralar.
Bari hızlı bir şekilde şu parayı eritsin yani, hani gelen parayı hızlı bir şekilde eritsin. Hoppala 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 hoppala. Evet arkadaşlar, şimdi bu parayı hızlı bir şekilde eriteceğiz. Ee, buradaki şeylerimiz ne kadar, slime'larımız ne kadar güçlü olur ise o kadar çabuk o para eriyecek. Şu Hall of Fame'e gidelim bakalım kaçıncı sıradayız ya? Sıramız görünüyor mu? Hall of Fame. Bura boş. Kimse yok burada. Herhalde şu anda oyunda en iyi, şu andaki serverdaki en iyi kişi benim galiba. Ay geçtik, Hall of Fame'i geçtik. Vay, buradaki sıra değişmiş. Cucice World olmuş. Bitcoin ikinci sıraya geçmiş. Azgold oraya geçmiş. Slimes. Ben buradaki sekiz yüz K falan filan geçebildim mi lan ben? Slimes Leaderboard dokuz yüz altmış sekiz K. Benim kaç var? Droplets mi acaba bu? Bilmiyorum. yedi yüz üç joins yok. Slimes. Benim bin altı yüz seksen dokuz slimes'ım var. Oha, adamın dokuz yüz altmış sekiz K'sı var lan. dokuz yüz otuz K'sı var. Benim slime, bu adamın daha çok slime'ı var. yedi bin slime'ı var lan. yirmi nok droplets'imiz biraz fazla bizim. Şuradan bakalım. Lifetime droplets. Oo, trilyon, trilyon, trilyon. Bir T. Yok, benim daha o kadar yok. Lifetime droplets'im daha o kadar yok. üç nokta otuz yedi milyon oldu. Kim lan bu adam? Benim bu serverdaki bu adam kim ule? Ay lan oğlum, şeye doğru e, kürek çekiyoruz arkadaşlar. Evet, şurada bir tane arkadaş var, onu gezelim bakayım. Ne yapıyor? Oo, bence o adam. Bence o adam. Bakayım. Evet, kırmızısı var. Genco, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen burada? Hayati dayından daha iyi olabileceğini mi sanıyorsun? Aha vallahi birleştirdim. Merk yaptı, Merk yaptı. Ha, hiçbir şey görünmüyor. Ben başkasının dünyasında burada ne oldu? Burada ne kadar birikti? Şurada ne oldu? Hiçbir şey görünmüyor. Evet arkadaşlar, ben kendi kendi küçük dünyama gidiyorum. Hemen yanda, yandan geldim komşu, yandan geldim, merak etme. bir nokta otuz beş mi? Yo lan, burası da benim değilmiş. Bir yan, bir yandaki benimki. Evet, bir yandaki benimki. Şuradaki arkadaşlar, şu rate'i arttırayım ki. Hop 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 hop. Slime krallığı. Şu slime'larımızı arttıralım. Ya ben yok ya, bu böyle olmayacak ya. Ben double droplets, double droplet, double joins. Joins para. Evet, double joins alırım ya. Ya veririm gitsin ya. Yapacak bir şey yok. Double joins olsun. Vallahi oldu. Canımız sağ olsun. Yirmi bir nokta beş K double joins, double droplets almayacağım ama double joins olarak e, gelecek şimdi. Paralarımız double joins olarak gelecek arkadaşlar. E, yani bu oyunda devam edeceğim için aldım. Bu oyunu birazcık oynayacağım. E, şu bayağı bir yukarıya çıkmaya çalışacağım. bir nokta yirmi altı milyon. Hop. Bir elli tane daha slime yaptık. Bakalım.
Toplayın paraları. Şuradan rate'i hızlandıralım arkadaşlar. Hop. Hop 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 hop. Daha hızlı para istiyorum. Daha hızlı para verin bana. Gördüğünüz gibi droplet hiç şurası şey olmuyor. Direkt sıfırlanıyor. Direkt sıfırlanıyor. Geldiği gibi sıfırlanıyor. Yani bunu sabaha kadar açık bıraksam var ya, şey gibi birikir ha. Yemin ederim üç yüz yetmiş bir K, üç yüz doksan dört K, güzel güzel. Devam. Çok iyi. Aksın aksın paralar gelsin. Bunu alamayız. Buna artık paramız kalmadı arkadaşlar. iki x droplets'e paramız kalmadı. Ne o? Artı on slime iki yüz kırk dokuz. Yok ya, Robux'umuz kalsın, niye harcıyorsun hayatı ya? Paran çok geliyor galiba. Allah Allah. Evet. Slimes'larımızın paraya dönüşmesini bekliyoruz. Bir elli tane daha yapıştıracağız şuraya. Bu arada şuradan yukarıya çıkalım. Yukarıdan biraz da bakalım arkadaşlar. Allah Allah. Slime canavarları. Lan oğlum hayat aşağı düşüyorum lan. Daha da yukarıya çıkmam lazım. Monster ne yapıyorsun ya? Daha da yukarı çıkmam lazım. Daha fazla, daha fazla slimes verin bana. Ben ne dedim? Bu oyunda pro olurum dedim. iki nokta yirmi altı, iki, iki nokta yirmi beş, iki nokta yirmi dört, bir nokta altı milyon oldu. Şurası kaç? bir nokta üç milyon. Üstüne düşelim. Hop. <laughs> Aha, elli tane daha oldu. Monster yukarıya mı fırlattık lan? <laughs> Bir daha çıkıyoruz yukarıya. Hop. Allah Allah, ne kadar çok şey oluyor ya. Akıyor yukarıdan aşağı. Arkadaşlar vallahi felaket oldu ya. Felaket oldu ya. Yağıyor resmen. Şuna bak bak. Slime yağıyor aşağıya. Lan ne kadar güzel ya. Çok güzel görünüyor. Bak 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 bak. Brrr. Allah Allah, hızlı bir şekilde kasmaya devam ediyoruz. Şuradan kaç? Şurası kaç? Bir nokta kaç oldu la? Göremiyoruz. Şimdi üstüne düşeriz yine oranın. bir nokta yirmi altı milyon, bir nokta bilmem kaç milyon. beş, bir nokta otuz beş, bir nokta otuz yedi, hop. Bir elli tane daha patlattık arkadaşlar. <laughs> Lan süper oldu ya. Hızlı bir şekilde para kasıyoruz arkadaşlar. Evet. E, Robux'ları harcadık ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şuradan hop bir daha bakalım. Depeye çıktık valla, en depeye. Mükemmel bir şekilde slime yağmuru. Slime yağıyor resmen. Ben de atlayacağım aşağıya. bir, iki, üç. Kaba sakal slime'ı düşüyor. <laughs> Kaba sakal slime'ı. O da monster slime'ı. Evet. Ben de toplayayım ya. Bakayım bana geliyor mu? Aa, depemize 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 slime yağdı.
bir nokta elli yedi milyon, bir nokta elli sekiz milyon. Buranın rate'ini arttırayım mı? Yok. Bir kere daha yapınca şimdi birleşecek. Bak şimdi bak. Bak bak şimdi bak. Hop. Bir kere daha bir nokta otuz yedi milyona gelsin. beş, dört, hop hop. Bak birleştirdi. Bir daha yaptık, birleştirdi. Allah Allah. Yeğenim benim burayı mı gezmeye geldin? Nereye çıkıyorsun? Bitti. <laughs> Devirdik biz onu ya. Biz onu devirdik biz onu. En tepeye mi çıkacaktın sen de ha? En tepeye çıkacaktı herhalde, biz onu şey yapınca yapamadı. Evet arkadaşlar, paramızı da burada bitirelim. Ondan sonra videomuzu da bitirelim arkadaşlar. Paramız burada bitti. Hızlı bir şekilde slime'larımız akmıyor. Niye hızlı bir şekilde akmıyor? Çünkü çok yavaş bu slime'lar. Bir tane şeytan slime'ı lan lan oh lan ne oldu lan? <laughs> Bir ona dedim, bir ona dedim, bir, bir tane yaptı, bir tane de birleştirdi. Şu mor kaç veriyor başına bak. Şu mor kaç veriyor? on nokta altı K süper. Ee, bir tane şeyimiz var. Gökkuşağımız var. Şu green dedi zaten en düşük olan. Rainbow, ha vampir. Vampirden sonra Mega Dragon var. Red Neon var. O Void Neon'a kadar. O of iki milyon slime yapıyor. Benimki şu an hangisi? Diamond da değil. Angelic mi? dokuz yok. Rainbow değil. Angelic de değil. Diamond üç milyon. Ha şu benimki şu. Vampirik. He benimki vampirik. Buyur ciğerim gel. Hadi şurada duralım, şöyle fotoğraf çekelim. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.